Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sığmaz arabalar, büyük arabaları deneyeceğiz, sığacak mı? İlk olarak başlayalım, şeyini indirsin. Hemen biz de deneyelim. Bu araba sığmaz büyük ihtimalle ama bakalım sığıyor mu? Sığmadı arkadaşlar. Bu araba sığmıyor demek ki. Bu diğer arabaları deneyelim. Hemen geliyorum alıp. Evet arkadaşlar, geldik, hemen bakalım bu araba olacak mı? Deneyelim. Hemen şöyle. Acaba bu araba gelir. Hemen getirelim. Bu oldu arkadaşlar. Oluyor. Bak, diğer arabaları deneyelim. Bakalım. Hemen diğer arabayı alıp geliyorum arkadaşlar. Bu arabayı aldık. Şimdi denemeye geçelim. Bakalım. Oluyor herhalde bu araba. Aynen, arkasından çalışıyor. Bu oldu arkadaşlar. Bir, bir iki tane daha araba var. Onu alıp da geliyor. Arkadaşlar geldik. Bu arabayı deneyeceğiz olacak. Arabanın yanına gidelim. Büyük ihtimal olmayacak. Çekiciden mi yani? Tır. Yine de deneyelim. Açsın arkasına. Sonra bir de bir tane daha çekici var. Bu olacak mı acaba? Bu da olmuyor. Acaba ileri gidelim. Bir tane arabayı alalım. Gitsin o. Gitmiyormuş. Neyse. Diğer arabayı alalım. Arkadaşlar, arabalar şey videosuna da devam edeceğim. Hemen diğer arabaya geçelim. Evet arkadaşlar, son arabamıza geldik. Bir dakika, arabayı çalıştıralım. Bunu deneyelim bir de. Bu olur mu peki? Deneyelim. Arkasını açsın onu. Arkasına yerini açsın.
Arkasına bir dakika. Ben ayarlayayım. Bakalım olursa artık bunun arkasına bir tane daha araba koyarız. Bakalım olur mu? Evet, oldu ki. Bir daha deneyelim. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım oluyor. Bir tanesi şurada kalmış. Biraz zor yani. Aynı arabadan takılıyorum. Biraz daha indirsin. İndir. Bir dakika. Bu arabada da basık da değil. Bakalım bir daha deneyelim. Bakalım. Bakalım her tarafın o tarafta var mı? O tarafı yan tarafa gitmiş. Bakalım diğer tarafa. Olur. Çıkar çıkar. Burada takılıyor. Şurada takılmış. Çok sorunlu. Olmuyor arkadaşlar. Bayağı zorlandım. Bu olmuyor arkadaşlar. Diğer artık bu bölümü bitirelim. Yeniden video atacağız arkadaşlar. Üç kişi video atıyoruz hep. Atmaya çalışacağız. Çünkü arkadaşımız yanımızda değil. Geri gidelim. Son daha deneyelim. Belki olur. Olmadı. Oluyordu arkadaşlar. Lazım galiba.
Orada kapat. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen çıkalım. Olur olur işte arkadaşlar. Sonuncu olsun. Bu sefer olur dese herhalde. Oldu arkadaşlar. Nasıl oldu bu araba anlamadım. Buradan da bir tane araba koyarız. Bir dahaki sonraki videolarda. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonunda yapabildik yani bunu. Sonunda yaptık. Ama çok zorlandık. Sonunda yaptık yani arkadaşlar. Hala zıplıyor araba. Neyse. Bugünlük bu kadar. Yeter. Yok, bir tane daha video atarım. İki saat sonra yeni videomuz gelecek. Hemen şimdilik görüşürüz. Bay bay.